Yeniden ellerinizle putlar yapıp putlara ibadet etmez. Bundan korkmuyorum. Ama sizi aldatacak, sizin heybetinizi götürecek, düşmanlarınızın sizden, kalplerinizden korkuyu çekip alıp sizden korkmayan düşmanlar başınıza musallat edecek ve sizi ezim ezim ezecek
Oğlum yapıştırma diyorum şunu ya, yapıştırma. Bunu yapıştırma, yapıştırma. Ha böyle konuş ha. Yapıştırma.
Tamam başkanım.
düşmanlarınız, ehli
He.
Tamam.
küfür. Öyle bir
Tamam.
İyi mi şu anda?
hastalığa tutulacaksınız ki o hastalıkla size düşmanlarınız öyle zulümler edecek ki iyileriniz dua edecek, Allah sizin iyilerinizin dualarını da kabul etmeyecek.
Buradan çek beni. Gel gel.
Ya Resulallah, böyle bir zaman gelecek mi gerçekten?
Dağıtır mısın versem?
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni peygamber olarak görevlendirilen, görevlendiren Allah'a yemin ederim ki bundan daha kötü seneler gelecek.
Yapma. Sen dağıtır mısın?
Bir mescitte binden fazla insan namaz kılacak, içinde bir tane Müslüman olmayacak. Ashab-ı kiram ağlamaya başladı. Ağlamaları çoğaldı. Ya Resulallah, böyle bir şey mi olacak dedi. Böyle bir şey mi olacak ya Resulallah?
Böyle bir şey oldu.
Vallahi bundan daha zor seneler gelecek dedi.
Şu anda on senelerdeyiz.
Öyle zor seneler gelecek ki üstünüze bir hastalığa tutulacaksınız. O hastalık nedir ya Resulallah? Söyle de tedbir alalım. O hastalık vehin dedirdi Resulullah. Vehin. Ashab-ı kiram ma vehin ya Resulallah dedi. Vehin ne ki ya Resulallah? Vehn nedir ya Resulallah? Allah Resulü yaşlı gözlerini sildi, ashabına yüzünü çevirdi. Vehin dünya delisi olmaktır dedi. Dünya delisi olmak. Çılgınca dünyayı seveceksiniz. Dünyayı öyle çok seveceksiniz, öyle çok seveceksiniz ki ehli küfre, Hristiyan ve Yahudilere benzeşmekte onların arkasından çılgın gibi koşacaksınız. Onlar bir kertenkelenin kayanın kovuğundaki yuvasına girse bir kertenkele, Yahudiler ve Hristiyanlarla birlikte siz de o kelerin deliğine girmeye çalışacaksınız. Vehin nedir ya Resulallah? Dünyayı sevmek, ahiret yok gibi yaşamaktır dedi.
Bu
Ülkeyi bu duruma getiren kimse asla hakkımı helal etmiyorum. Dinden, imandan bahsedenler var ya, asıl din, iman budur. Hak yememektir. İnsanların haline bakın ya. E insanlar hakikaten o kadar zor durumda ki.
Gel şöyle gel, bir de şuradan valiyi çek.
Şu anda insanlar bu yerin altındaki karıncayı görmüyor ya. Yukarıdakiler de bu halkı görmüyor. A partisi, B partisi değil. Yukarıdakiler bu halkı görmüyor. Ya insanlar ucuz malzeme arıyor. Ya bu insanlar bu yaşlarını kaç kere yaşayacaklar ya? Ya ben bu yıllarımı kaç kere yaşayacağım? Ya da, ya da benim bu çocuğum bu yaşını kaç kere yaşayacak? Bizim bu kaybettiğimiz zamanı kim verecek? Ya bu kadar güzel bir ülke ya nasıl bu hale geldi? Dört dörtlük bir verim, topraklarının her bir köşesi ayrı bir servet, yani ayrı bir güzellik, ayrı bir değer. Biz ne hale geldik ya? Parsel parsel devlet arazileri satılıyor. Parsel parsel. Ormanlar kırılıyor. Ya bu ülkenin her bir karışına kaç tane evladın kanı döküldü ya? Ne diyor, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Benim bu bastığım yerde kimlerin kanı var? Haram olsun, zıkkım olsun. Helal etmiyorum. Hiç kimse de hakkını helal etmesin. Bu ülkeyi bu duruma getiren kimse asla hakkımı helal etmiyorum.
Bak şu tavus kuşlarını çek bak.
Dinden, imandan bahsedenler var ya, asıl din, iman budur.
Gel orada bir röportaj yap benden gel.
Hak yememektir. Bu ülkeyi bu duruma getiren kimse